Gençler merhaba. Bu dersimizde geometrik diziden bahsedeceğiz. Ardışık herhangi iki terim arasındaki oran sabit oluyorsa arkadaşlar bu dizileri biz geometrik dizi diyeceğiz. Peki geometrik dizide, aritmetik dizide ortak fark diye göstermiştik. D diye göstermiştik. Buradaki bir sonraki terim bir önceki terime böldüğümüzde çıkan sonuç arkadaşlar R ise buna biz ortak çarpan diyeceğiz. Ortak oran da deniyor arkadaşlar kitaplarda ama genel kullanılan ortak çarpandır. Şimdi örneğimize bakalım. Aşağıdaki geometrik dizilerin ortak çarpanlarını bulunuz. Şimdi arkadaşlar bir sonraki terimden bir önceki terimi oranlayalım. iki üzeri n artı bir, n yerine bunu yazdım, iki üzeri n. Bundan müsaadeleştik ne çıktı? iki. Yani şöyle yapabilir miyiz? Bu geometrik dizi dedikten sonra geometrik dizi ise bir yazdık iki, iki yazdık dört, üç yazdık sekiz. Mesela böyle bakıp bunu bunu oranladık, bunu bunu oranladık. Cevap iki diyebilir miyiz? Evet. Ama geometrik dizi demesi lazım arkadaşlar. B N iki, on, elli diyekmiş. Ne demiş? E, geometrik dizi demiş. Şimdi dizinin belli terimlerini vermezse arkadaşlar onu e, kuralını vermedikten sonra tam olarak çıkmıyordu. Kural çıkmıyordu. Bunu söylemiştik dizilerin genel anlatımında. Ama burada geometrik dizi dediği için arkadaşlar bunu rahat rahat yapabiliriz. on ikiye böldük beş. Bunu buna böldük beş. Bunu buna böldük beş. Bakın ortak R'miz kaçmış? beşmiş arkadaşlar. R'miz kaçmış? ikiymiş. Özellik. Arkadaşlar genel terim A N ise dizide bu terimlerde A bir A iki ise A ikiyi biz A bir çarpı R, e, aritmetik dizide de şöyle gösteriyorduk değil mi arkadaşlar? A bir artı D, A üçü A iki artı A bir artı iki D. Bu şekilde ne yapıyorduk? Gösteriyorduk arkadaşlar. Geometri dizide de bu şekilde bir gösterim var. A üçü A bir çarpı R kare, A dördü A bir çarpı R küp şeklinde gösterebiliriz. Genel terimi de arkadaşlar A N A bir çarpı R üzeri n eksi bir şeklinde gösterebiliriz. Şimdi yalnız aritmetik dizide ben şöyle bir işlem yapmıştım. Bunu böyle değil de aritmetik dizide ne göstermiştim arkadaşlar? Bunu A iki x artı D, iki D, A üçü x artı üç D, A dördü x artı dört D diye göstermiştim. Burada da A ikiyi A biri şöyle göstersem. A biri x r üzeri bir, A iki x r üzeri iki, A üçü x r üzeri üç diye göstereceğim arkadaşlar. Bu neyse burada aynı olacak şekilde göstereceğim. Bunu çok kullanmıyorum ben. Bu daha rahatıma gittiği için böyle bir yöntem geliştirdim. Aynı aritmetik dizide olduğu gibi daha rahat oluyor.
O halde A bir ortak çarpan R ise biz şöyle bir formülle A N A biri bulabiliriz arkadaşlar. A bir yerine mesela bu onuncu terim, bu beşinci terim diye vermiş olsun. Yani şunu kullanabiliriz. O durumda da fark eden bir şey yok. Şunu ezberleseniz yeterli. Hatta ezbere bile gerek yok. İlk terimi on ve ortak çarpanı iki olan geometrik dizinin genel terimini buluruz. Bakın ilk terimini vermiş. A bir on. Ortak çarpanı kaç? iki. Şimdi neyi kullanabiliriz? Şunu kullanalım. Bir tane ezberleyek dedik. A P çarpı R üzeri n eksi P. A N dedim genel terim olduğu için n'inci terim. A P birinci terim A bir R üzeri n eksi bir. A bir ne? Arkadaşlar on. R ne? iki, n eksi bir. Demek ki arkadaşlar genel terimimiz neymiş? Buymuş. Üçüncü terim bulunuyor. A üç. X yerine n yerine üç yazın. on çarpı ikinin karesinden dört. kırk mı arkadaşlar? Bu kırkmış arkadaşlar. Bu şekilde bulabiliriz. Şimdi ilk terim on ya arkadaşlar. Bakın bunun seyri şu. Geometrik dizinin ilk terimi on. İkinci terim ortak çarpan iki ise bunu buna bölümü iki olacağı için yirmi. Sonraki otuz, sonraki kırk, sonraki elli. Bu şekilde gidiyor. Bakın bunu buna bölün. Ne yapar arkadaşlar? elli, e, pardon on, yirmi, e, burada kırk, seksen, özür. İki katını alacaktım. yüz altmış. Bir anda yanlış yazdım arkadaşlar. Tekrar özür dilerim. Bunu buna böldük. iki. Bunu buna böldük. iki. Bunu buna böldük. iki. Bunu buna böldük. iki. Yani iki ile çarparak giderek bulabiliriz. İlk terimi beş ve altıncı terimi on olan geometrik dizinin on birinci terimi nedir? Arkadaşlar burada ilk terimi vermiş beş. altıncı terim vermiş on. Neyi soruyor? on birinci terimi soruyor. Birinci yol şöyle yapsak olur mu? A N, A P, R üzeri N eksi P. A N dediğim arkadaşlar A altı olsun. Ortak çarpanı bulacağım. A P dediğim birinci terim olsun. R üzeri altı eksi bir. A altı on, A bir beş, R üzeri beşten buradan bunu buraya attık. Böldü olarak geçti. onu beşe böldük iki. R üzeri beş ikiymiş arkadaşlar. Buradan da ortak çarpan nedir? beşinci dereceden kök iki. Şimdi A on biri bulmak için de yine aynı formülü kullanıyorum arkadaşlar. A N A P neymiş? R üzeri N eksi P. Formülü bir daha bir daha yazıyorum ezberleyelim diye. A P ne arkadaşlar? A N on birinci terim olduğu için on biri buraya yazalım. Küçük terim burada olacak. A biri kullanalım. R üzeri on bir eksi bir. A bir kaç? beş. R dedim beşinci dereceden iki. Üzeri on. Bu da beş çarpı bunun sadeleşti ikinin karesi kaldı. dört. Cevabımız ne? yirmi arkadaşlar. Bu soruyu şöyle çözsem olur mu?
Arkadaşlar A biri beş olarak vermiş ya, bunu x r üzeri bir diye düşünelim. A altıyı on olarak vermiş. Bunu da x r altı olarak düşünelim. Şimdi taraf tarafa oranlasam şöyle. Ne olmuş oldu? Bundan bu sadeleşti. bir bölü iki. Bundan bu sadeleşti. Bundan da bu sadeleşti. bir bölü r üzeri beş. R üzeri beş iki çıktı arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum. A on bir istiyor değil mi benden? Bir de x lazım. Şimdi şurada A biri bakın arkadaşlar A biri ne vermişti? beş eşittir x r olarak düşünmüştüm. R yerine şurada r üzeri beş olan iki yazarsam x burada ne yapar? beş bölü beşin üzerinden kök iki çıkar. Arkadaşlar şu şekilde. Şimdi x de bulduk. A on bir istiyor. A on bir ne yapıyor o zaman? X R üzeri on bir diye düşünebilirim. X dediğim ne arkadaşlar? X dediğim beş. beşin üzerinden kök iki. R üzeri on bir şu arkadaşlar. R dedim. beşin üzerinden kök iki idi. Bu üzeri on bir dedik. Şimdi buradan da şundan şu bir tanesi gitti. beş çarpı beşin üzeri kök iki üzeri on kaldı. Şuradaki derece şu gitti. ikinin karesi dört. Ne yaptı? Cevap dört kere beş yirmi olmuş oldu yine. Bu şekilde de bulabilirsiniz. Dördüncü terimi dokuz ve onuncu terimi iki yüz seksen sekiz olan geometrik dizinin sekizinci terimi kaçtır diye soruyor. Hemen dördüncü terim kaçmış? A dört dokuz. Onuncu terim kaçmış? A on iki yüz seksen sekiz. Sekizinci terim nedir diye soruyor arkadaşlar. Şimdi formülü kullanalım. Formülden ilk önce ortak çarpanı bulalım. Ortak çarpanı bulduktan sonra da arkadaşlar tekrar aynı formülden ne yapalım? sekizinci terim bulalım. A N A P R üzeri N eksi P formülü kullanıyorum. A on A P on ve dördü kullanacağım arkadaşlar. Burada küçük olanı buraya, büyük olanı buraya yazıyorum. R üzeri on eksi dört altı mı yaptı arkadaşlar? Şimdi A on kaç? iki yüz seksen sekiz. A dört kaç? dokuz. R üzeri altı. Buradan R'yi bulabiliriz değil mi? R üzeri altı iki yüz seksen sekiz bölü dokuz arkadaşlar. Şimdi iki yüz seksen sekiz dokuza bölünür mü? Burada arkadaşlar bölünür tabii ki. sekiz, sekiz, on altı, on yedi, on sekiz. on sekiz dokuza böldük arkadaşlar. Ne yapar? on sekiz pardon on sekiz rakam toplamı on sekiz olduğu için dokuza bölünür. iki yüz seksen sekiz dokuza böldük. Kaç kere var? dokuzda üç kere olsa yirmi yedi. on sekizde iki, otuz iki. R üzeri altı otuz ikiymiş arkadaşlar. Buradan R değerimiz ne olmuş oluyor? Ee, arkadaşlar sevgili gençler. Hmm, otuz iki altıncı dereceden kök otuz iki olmuş oluyor. A sekizi bulalım şimdi. Yine aynı formülü kullanayım arkadaşlar. A sekiz, A dört küçük olan dört buraya yazdım. Ondan sonra R üzeri sekiz eksi dört. A dört kaç? dokuz. R dediğim arkadaşlar altıncı dereceden kök otuz iki üzeri sekiz, dört mü oldu arkadaşlar? Bu da dokuz çarpı şurada arkadaşlar otuz iki iki üzeri beştir. Şu altıyı şöyle yazabilirim. Şöyle düşünün. Şimdi dokuz çarpı şurada dört ile şurada altıyı sadece burada iki kaldı. Burada üç kaldı. Ne yapar? on bölü üç. iki üzeri on bölü üç. Bu şekilde bırakabiliriz. İsterseniz de bırakmayın. Şöyle de yazabilirsiniz. iki üzeri on küp kök şu şekilde de yazabilirsiniz arkadaşlar. Bir geometrik dizide A üç beş bölü üç, A yedi yüz otuz beş ise bu dizinin genel terimi nedir diye soruyor arkadaşlar. Şimdi genel terimini bulmak için şöyle yapalım. A N, A P, R üzeri N eksi P'yi kullanalım. A N dediğimiz neyi arkadaşlar? Büyük olanı yazalım. A yedi. Burada R'yi bulacağım arkadaşlar yine. A üç küçük olan, küçük olan buraya yazıyorum. R üzeri yediden üç çıktık dört. A yedimiz kaç? yüz otuz beş. A üçümüz kaç? beş bölü üç. R üzeri dört. Şimdi arkadaşlar burada sadeleştirme yapalım. beşe böldük. bir kaldı. beşe böldük. yirmi yedi kaldı. Bununla mı çarptık? seksen bir. seksen bir R üzeri dört ise R dediğim üçtür arkadaşlar. R'mizi bulduk. üç. Şimdi peki R'mizi üç olarak bulduktan sonra ne yapacağız biz? Genel terim bulacağız. Yani A N'i bulacağız. A N nedir? A P R üzeri N eksi P formülü kullanıyorum. A N genel terim. A P küçük olanı yazalım. A üç arkadaşlar. R dediğim üç. üç üzeri N eksi üç. Şimdi A üçümüz neydi? beş bölü üç. üç üzeri N eksi üç. Bulduk. Şu üçü şuraya atarsak arkadaşlar beş çarpı bu bir buraya eksi diye geçecek. Ne yapacak arkadaşlar? üç üzeri n eksi dört olmuş olacak. Genel terimimiz bu arkadaşlar. Bir geometrik dizide A dokuz, A yedi altmış dört, A üç, A beş on altıymış. Dizinin ortak çarpanı kaçtır diye soruyor arkadaşlar. Şimdi bunu şöyle yapayım arkadaşlar. Değişiklik yapalım. A dokuzu x r üzeri dokuz diye yazayım. Bunu da x r üzeri yedi diye yazayım. yedi ise yedi, dokuz da dokuz diye yazdım. altmış dört. Şunda üç var. X r üzeri üç diye yazayım. X r üzeri beş diye yazayım. on altı. Sevgili gençler. Şimdi burada x r üzeri arkadaşlar yedi parantezine alırsam. X aldım, r üzeri yedi aldım, r kare kaldı. X aldım, r üzeri yedi aldım, artı bir kaldı. Şurada da x r küp parantezine alayım. X r küp aldım, bir kaldı. X r küp aldım, r kare kaldı.
Bu kaç? altmış dört. Bu kaç? on altı. Şimdi taraf tarafa oranlasak acaba ne çıkacak? Şundan şu gitti. Şundan şu gitti. R üzeri yedi, R üzeri üç, R üzeri dört kaldı. altmış dört on altıya böldük. Arkadaşlar dört kere on altı altmış olduğu için dört. R üzeri dört buysa R ne yapar arkadaşlar? R kare iki olduğunda R kök ikidir. Yani ortak çarpanımız kök ikiymiş arkadaşlar. Bu şekilde bulmuş olduk. Özelliğimize gelelim. Bir geometrik dizide bir terim kendisine eşit uzaklıktakilerin geometrik ortasıdır. Aritmetik dizide arkadaşlar aritmetik ortalamasıydı. Burada geometrik ortalaması. Aradaki fark bu. Mesela örnek verelim arkadaşlar. <clears throat> Örnek verecek olursam arkadaşlar. Şimdi nasıl bir örnek verelim? Mesela bir olsun, iki katı iki olsun, iki katı dört olsun, iki katı sekiz olsun, iki katı on altı olsun. Farzı mahal. Şimdi kendisinden eşit uzaktakiler neydi? Geometrik ortalamasıydı. Aritmetik ortalama nerede? Aritmetik dizideydi. Burada da geometrik dizi olduğu için geometrik ortalama. dört alalım. Kendisinden bir öncesini bir sonrasını alın arkadaşlar. iki kere sekiz on altı. on altının karekökü kaç? dört. iki öncesini alın, iki sonrasını alın. on altı ile birin geometrik ortalaması ne? dört. Bakın ortaya veriyor. Bu şekilde bir özellik var arkadaşlar. Sorumuza gelelim. A N geometrik dizisinde iki bin yirmi, iki bin yirmi bir, iki bin yirmi iki terimler verilmiş altmış dört diye. A iki bin yirmi bir nedir? Ne oluyor arkadaşlar? Bir öncesi bir sonrası. Bir öncesi bir sonrası ise arkadaşlar bu durumda A iki bin yirmi ile A iki bin yirmi ikinin çarpımı karekökü A iki bin yirmi bir verecek oluyor. Öyle mi? O halde ben bunların yerine ne yazabilirim? A iki bin yirmi birin karesi yazabilirim. Çünkü kare aldığımda bunu da karesini alacağım. Bu olacak. Bir de A iki bin yirmi bir var. altmış dört. Ne oldu? A iki bin yirmi birin küpü altmış dört oldu. Bu da dördün küpü olduğundan A iki bin yirmi bir dört olarak bulunur. Tabii ben burada anlayın diye uzun uzun yazdım. Bunu gördükten sonra A küp olduğu belli. Hemen cevabı dört diye yapıştırabilirsiniz. A N geometrik dizisinde A N artı beş A on iki verilmiş. A on sekizin karesi olarak N kaçtır diye soruyor. Şimdi düşünelim bakayım. N kaç olabilir? Bir ipucu alalım. Şu kare var ve geometrik dizide. Ne olabilir arkadaşlar? Bir düşünün. Evet, düşündünüz. Şimdi A A on iki burada olsun arkadaşlar. A on sekiz burada olsun. Çünkü on sekiz kendisinden eşit uzaktakilerin karesi olacak ya. A on iki, A on sekiz ne yapacağız arkadaşlar? Burası altı öncesi, altı sonrası olacak. A yirmi dört olması lazım. Hmm. Şimdi o zaman A on sekizin karesi neymiş? A on iki ile A yirmi dördün çarpımı olabilirmiş. O halde buranın n artı beşin yirmi dört olması lazım. N buradan kaçtır? on dokuzdur. Yapıştır gitsin. A N geometri dizisinde A beş dört bölü üç, A sekiz on altı bölü beş diye vermiş. iki bin yirmi üç iki bin yirmi oranı nedir diye soruyor arkadaşlar. Şimdi düşünelim. <clears throat> Geometri dizim bu. Geometri dizi. beş ve on sekizi vermiş mi? Vermiş arkadaşlar. Peki ben bunu en kolay nasıl çözebilirim? Şimdi formüle gitmeyelim arkadaşlar. Formülden uzun sürer. Şimdi şöyle düşünün. Bunu ben, bunu ben hani A biri X R, A iki X R kare diye yazabiliyordum ya. Bu şekilde bir yöntem geliştirmiştim kendime. A iki bin yirmi üçü şöyle yazdım düşün. X üzeri, e, X çarpı R üzeri iki bin yirmi üç diye yazdım düşünün. Bunu da X R üzeri iki bin yirmi diye yazdım düşünün. Bundan bu gitti. Ne kaldı? Şundan da şu giderse R üzeri üç mü kaldı? Yani bunun sonucu R üzeri üç. Ben R üzeri üçü şuradan bulabilirim. Şimdi A sekiz ne demek arkadaşlar? X R üzeri sekiz demek. A beş ne demek? X R üzeri beş demek. E sevgili gençler, A sekizi biliyoruz biz. on altı bölü beş. A beşi de biliyoruz. dört bölü üç. Oranlasak. Burada ne kaldı arkadaşlar? R üzeri üç kaldı. Birinciyi aynı yaz. İkinciyi ters çevir çarp yapsak on iki bölü beş diye cevabı da yapıştırır mıyız? Yapıştırırız. bir bölü on altı ile yüz yirmi sekiz arasında geometrik dizi oluşturacak şekilde on terim yerleştiriliyor. Buna göre oluşturulan bu dizinin dördüncü terimi kaçtır? Şimdi A bir o zaman bir bölü on altı, A iki, A üç diye gidiyoruz arkadaşlar. A kaçıncı terim olur? Şimdi on tane terim yerleştiriyoruz. Tamam mı arkadaşlar? E, bir, iki tane de burada var. on iki tane terim olacak. on iki terim olduğuna göre bu birinci terim, bu on ikinci terim. on ikinci terim de yüz yirmi sekiz olmuş olur. Şimdi ben buradan ortak çarpanı bulabilir miyim? Bulabilirim arkadaşlar. Ortak çarpanı bulalım. Şu formülü kullanalım. A P R üzeri n eksi P'den A N dedim on ikinci terim arkadaşlar. A P dedim birinci terim R üzeri on iki eksi bir. on iki terim yüz yirmi sekiz, birinci terim bir bölü on altı, R üzeri on bir. Şu iki üzeri yedi arkadaşlar.
Şu da iki üzeri dört. Bunu buraya attığımda ne olmuş oldu? iki üzeri dört, yedi de on bir eşittir. R üzeri on bir ise R iki. Ortak çarpanımız kaçmış arkadaşlar? ikiymiş. Bana A dördü soruyor. A dört de ne arkadaşlar? Hemen bulalım. A dört A bir çarpı R üzeri dört eksi bir. Şimdi A bir dediğim bir bölü on altı. R dediğim iki üzeri üç. ikinin küpü sekiz. sekizi on altıya böldük. Kaç çıktı arkadaşlar? iki çıktı. Demek ki dördüncü terimde kaçmış? ikiymiş arkadaşlar. Olay bu. Peki arkadaşlar. Bunu başka nasıl çözebiliriz? Onu da hemen şey yapalım. Arkadaşlar yine şurada R'yi bulmak için şeyi kullanabilirim. A biri X R üzeri bir, A on ikide X R üzeri on iki diye düşünebilirim. Oradan R'yi oranlayıp bulabilip bulabilirim. Oradan da geri A dördü çıkarabilirim arkadaşlar. Özellik. Yine sonlu bir geometrik dizide baştan ve sondan eşit uzaklıktaki terimler çarpımı birbirine eşittir. Ne demek istiyor? Şimdi aritmetik dizide toplamlar eşit ya, burada da çarpımlar eşit. Bundan bunun çarpımı, bundan bunun çarpımı eşittir. Örnek verelim. bir, iki, dört, sekiz, on altı yeter herhalde. Şimdi bundan bunun çarpımı kaç? on altı. E bundan bunun çarpımı da on altı. Baştan ve sondan eşit uzaklıktakilerin çarpımı bakın aynı çıkıyormuş. Sorumuza bakalım. Geometrik diziymiş. Böyle verildiğine göre x, y, z çarpımı nedir? Şimdi bundan bunu çarpımı arkadaşlar nereye verecek? X'ten Z'ye. Bakın X ile Z'nin çarpımı üç bölü iki ile iki yüz kırk üç ile otuz ikinin çarpımına eşit. Çünkü baştan ve sondan, baştan ve sondan aynı uzaklıkta olduğu için çarpımlar eşittir. Şimdi iki yüz kırk üç bölü otuz iki, üç bölü iki. Cevap bu. iki yüz kırk üç arkadaşlar üç üzeri beştir. Bu da üç üzeri altı bölü, bu da iki üzeri beş, iki üzeri altı desek üç bölü iki üzeri altı mı oldu burası? Şimdi y'yi bulmak için de y iki öncesi iki sonrası. Şimdi y nedir o zaman? Y kare bundan bunun çarpımıdır. Hani kendisine eşit uzaktakilerin geometrik ortalamasıydı. Öyle düşünürsek y karede üç bölü iki ile iki yüz kırk üç bölü otuz ikinin çarpımı. Bu da ne yaptı? üç bölü iki üzeri altı oldu. Y buradan arkadaşlar iki ile sadeleştirsem üç bölü iki üzeri üç olmuş oldu arkadaşlar. Şimdi getiriyorum. X ile Z'nin çarpımı üç bölü iki üzeri altı. Y dedim üç bölü iki üzeri üç arkadaşlar. Bu da üç bölü iki üzeri dokuz olmuş oldu çarpımı.
Toplamı nedir diye soruyor arkadaşlar. Toplamı da X, Y, Z'nin. Gençler burada da toplamı bulmak için şöyle yapalım. Bakın. Y'yi biliyoruz biz. Ne? üç bölü ikinin küpü. Bakın üç bölü iki. Dur, mavi kalem alayım. üç bölü ikinin küpü. Şimdi bu ne demek? üç bölü iki. Bu üç bölü ikinin karesi demek ki. Bu üç bölü ikinin küpü. Bu üç bölü ikinin dördüncü kuvveti. Bu da üç bölü ikinin beşinci kuvveti. üç bölü ikinin karesi buna böyle bakın. üç bölü iki ortak çarpanımız. X ne o zaman? üç bölü ikinin karesi. Y ne? üç bölü ikinin küpü. Z ne? üç bölü ikinin dördüncü kuvveti. Şimdi arkadaşlar buradan da toplamını soruyor. üç bölü ikinin karesi parantezine alalım. üç bölü ikinin karesini aldık. bir kaldı. üç bölü iki karesini alsak üç bölü iki kaldı. üç bölü iki kare parantezini alsak dokuz bölü dört kaldı. Bu da dokuz bölü dört çarpı şurada payda bir. Bunu dörtten bunu iki ile genişlettiğimizi düşünün. altı, dört daha on, on dokuz bölü dört. Ne yaptı cevap? doksan dokuz kere dokuz seksen bir, yüz yetmiş bir bölü on altı olarak cevabı bulabiliriz. Diğer özelliğimiz diyor ki bir geometri dizinin ilk n terim toplamı Sn ise S'ni arkadaşlar ilk n terim toplamını bu şekilde bulabiliriz diyor. Birinci terim beş ve ortak çarpan altı olan geometri dizinin ilk n terim toplamını bulunuz diyor arkadaşlar. Şimdi Sn birinci terimi beş, yani şuraya beş yazacağız. bir eksi altı üzeri n bölü bir eksi altı. Bu da ne yapar? Şu eksi beştir arkadaşlar. Eksi beşten şunu sadeleştirirsek altı üzeri n eksi bir formülle bulabiliriz. Mesela yirmiye kadar olan toplam sorsa n yerine yirmi yazmış oluruz. Şöyle. Buraya yirmi yazacağız. altı üzeri yirmi eksi bir olarak ne yapmış oluruz? Bulmuş oluruz arkadaşlar. Bunu da hemen belirtelim. Bu arada bu formül nereden geliyor arkadaşlar? Şöyle bir hikaye duymuşsunuzdur. Bir satranç bulunduğunda, ilk satranç bulunduğunda vezir kralına diyor işte e, gösteriyor. Oyunu beğeniyor kral. Kral diyor ki sana ne vereyim diyor. O da satranç tahtasının ilk karesine bir buğday tanesi koyun diyor. Sonra diyor bunun iki katını koyun. Sonra bir sonrakine bunun iki katını. Sonra bunun iki katını. Böyle gittiğinde şu altmış dördüncü karedeki diyor buğday taneler kaç tane ise diyor onu verirseniz yeter diyor arkadaşlar. Bunun hesabı bu formülle yapılıyor. Bunu da belirteyim gençler. Bir A N geometri dizisinde ilk n terim toplamı S N vermiş formülü A dört kaçtır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar A dört dörde kadar olan toplamı bulalım. E şimdi S dört pardon. S dört dörde kadar olan toplam bulalım. Ne demek bu? A bir, A iki, A üç, A dört demek.
N yerine dört yazarsam arkadaşlar üç üzeri dört seksen bir, bir çık üç üzeri dört eksi bir bölü dört, seksen birden bir çık seksen ikiye bölü yirmi. Demek ki dörde kadar, dördüncü terime kadar olan toplam yirmi. S üç dediğimde üçe kadar olan toplam ilk üç terim toplamı bulurum. üç yazarsam üç üzeri üç eksi bir bölü dörtten yirmi yedi bir çık yirmi altı bölü dört yani on üç bölü iki. Şimdi bundan bunu çıktığımda bakın arkadaşlar. Şunlar çıkmış olacağız. Ne kaldı? A dört kaldı. yirmi eksi on üç bölü ikiden kırktan on çıkın arkadaşlar yirmi yedi bölü iki mi yaptı gençler? Demek ki dördüncü terim neymiş? yirmi yedi bölü ikiymiş arkadaşlar. Logaritma üç yirmi yedi, logaritma iki a, logaritma b yüz yirmi beş terimler hem aritmetik hem geometrik dizi. Hem aritmetik hem geometrik dizi nasıl olabilir? Düşünelim. Tek bir dizi var arkadaşlar. Bunu şart sağlayan sabit dizi. Mesela üç, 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 üç diye gittiğini düşünün. Bu sabit dizi bakın. Ortak fark kaç? D'si sıfır. Ortak çarpanı kaç? bir. Yani şartı sağlayan hem aritmetik hem geometrik dizi şartını sağlayan sadece ve sadece sabit dizi var. O halde bu sabit dizi. Sabit dizi ne demek? Terimleri aynı olan dizi. Yani bu birinci terim, ikinci terim ve üçüncü terim hepsi eşit olacak. üç yirmi yedi kaç arkadaşlar? üç demek. Logaritma iki a, logaritma b yüz yirmi beş. Şimdi sevgili gençler bunun üç olması için a yerine sekiz mi yazarsın? iki, sekiz logaritma da üç yapar. B yerine de beş yazarsak beş yüz yirmi beş üç yapar. Demek ki a sekiz, b beşmiş. Toplamda ne yapar arkadaşlar? A artı B'miz on üç olarak cevabı buluruz. Bir A N geometrik dizisinde A bir bir bölü iki, A K artı beş, bir bölü on altı A K artı bir. İlk on terim toplamı T'dir. Buna göre T eksi bir toplamı kaçtır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar biz biraz önce ilk n terim toplamını şöyle yazmıştık. A bir, bir eksi R üzeri n bölü bir eksi R. Şimdi bu formülü kullanalım. Şimdi gençler birinci terim vermiş. Şurada bakın A K artı beş, A K artı bir. Bunu buraya bölü olarak atarsak A K artı beş bölü A K artı bir, bir bölü on altı. Şimdi bu X R üzeri mesela K artı beş diyelim. Bu da X R üzeri K artı bir. X'ler sadeleşti, R'ler sadeleştiğinde burada ne kalacak? R üzeri dört, bir bölü on altı kalmış olacak. Yani R buradan bir bölü iki çıkmış olacak. R'yi bulduk mu? Bulduk. Birinci terim bulduk mu? Bulduk. Bana ne lazım? R ve birinci terim lazım. Şimdi T onu bulalım ilk önce. T on. A bir. A bir ne? bir bölü iki. bir eksi R ne? bir bölü iki. Bunun onuncu kuvveti bölü bir eksi bir bölü iki. R'yi yazdım. A biri yazdım. Şimdi ne var burada arkadaşlar? Şu bir bölü iki. Bu da birden bir bölü iki çıkarsak. Bu da bir bölü iki sadeleşti. T onumuz ne oldu? bir eksi bir bölü iki üzeri on oldu arkadaşlar. Bana neyi soruyor?
T eksi biri soruyor. Şimdi toplam T on T ne bu? bir eksi bir bölü iki üzeri on. Bundan neyi çıkaracağım arkadaşlar? Eksi bir. Bakın eksi bir çıkaracağım. Çıkarsam bundan mı gitti mi arkadaşlar? Gitmiş oldu. Ne kaldı? Eksi bir bölü iki üzeri on kaldı. Bunu da biraz daha düzenleyelim isterseniz. Eksi iki üzeri eksi on olarak yazabiliriz arkadaşlar. Bir A N dizisinde A N artı bir, beş A N ve A bir iki ise diyor. A N dizisinin genel terimi bulunuz. Şimdi arkadaşlar şunu şu tarafa attığımızı düşünün. A N artı bir bölü A N beşmiş. Bu ne demek? Bir sonraki terim bir önceki terime böldüm. Yani bu geometrik dizi ve ortak çarpanı beş. Normalde geometrik dizi dememiş burada ama ben bir sonrakini bakın bir öncekine bölümünün beş olduğunu görüyorsam n olarak bak n artı bir n. Bu ne demek? beşinci terimi dörde böl beş. altıncı terimi beşinci terime böl beş. Ortak çarpan beşmiş. Genel terimi soruyor. A N eşittir A P çarpı R üzeri n eksi P'yi kullanalım. A N A bir arkadaşlar buraya A bir yazdım. R yerine beş yazdım. P N N eksi P N eksi bir. Aha da size genel terim arkadaşlar. Bir A N geometrik dizisinde bu eşitlik verilmiş. A dört kaçtır diye soruyor. Arkadaşlar şöyle düşünelim. A biri x r üzeri bir diye yazalım. A üçü x r üzeri üç diye yazalım. X r üzeri bir, x r üzeri üç çarpı x r üzeri beş, x r üzeri yedi diye yazdık. altı da x r kare, x r üzeri dört, x r üzeri altı diye yazdık. Bu üçmüş. Şimdi kaçan göçen var mı? Var tabii ki. Bunlar gitti. Şimdi R üzeri altı, on, on iki mi yaptı? on iki. Buradan on iki götüreceğiz arkadaşlar. R küp on, on beş olduğu için on iki, on, burası on beş. R üzeri beş mi kaldı arkadaşlar? on, on iki, on iki, on, on beş, on iki, on beş, R üzeri üç kaldı. R üzeri üç. Şurada da x kaldı. X R üzeri üç. üçmüş arkadaşlar. Burada şöyle bir düzeltme yapalım. Şuna A üç buluyor diyelim. Arkadaşlar bu da A üç demek. A üç üçmüş arkadaşlar. Cevap bu şekilde bulunur arkadaşlar. Ee, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. on altı buradan on iki, dört kaldı. R üzeri dört. Bu A dört. Burayı geri dört yapalım. Olsun bitsin. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.